Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine harika bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi elimde bebe mavisi tonunda çok güzel bir bebek ipim var. Bir de hanımlar bakın şöyle üç buçuk milimlik bir tığım var. Ee, sizlerle harika bir baharlık yazlık model paylaşacağım. Dilerseniz bebek battaniyesi yapın, dilerseniz bebek yeleği yapın. Dilerseniz yetişkinler için merserize iplerle bluzlar yapabilirsiniz. Çanta yapabilirsiniz. Yani arkadaşlar gerçekten çok amaçlı ve çok kolay ve çok da güzel bir model. Eminim sizler de çok beğeneceksiniz. Hemen şöyle ben videoma başlamak istiyorum. Evet. Yapacak olduğumuz iş boyutunda öncelikle arkadaşlar zincirlerimizi çekelim. Şöyle sabitleme zincirimi yapıyorum. Ne çok sıkı ne çok bol olacak şekilde hanımlar. Bakın şöyle zincirlerimi çekiyorum. Zincirlerimi çekerken kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zil ibresini aktif hale getirdiğinizde en son yüklediğim videolardan haberdar olursunuz. Beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmezseniz beni gerçekten çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Beğenileriniz ve yorumlarınız gerçekten benim için çok kıymetli. Hem motive olmak için hem videolarımın devamlılığı için benim için çok özel. Evet, şöyle biraz daha zincirlerimi çekeceğim. Küçük bir parça da göstereceğim sizlere. Evet hanımlar, bu kadar zincir benim için yeterli. Şöyle en son çektiğim zincirden tutuyorum. bir, iki, üç tane daha zincir çekiyorum. Tığ üstümü aldım ve tuttuğum zincirin içerisine hanımlar şöyle ikili bir trabzan yaptım. Bir zincir çektim, tığ üstü aldım. Hemen aynı yere bir ikili trabzan daha yaptım ve şöyle bakın bir V oluşturdum. Tığ üstümü aldım. Hemen şöyle bakın yan tarafa arkadaşlar. Tığ üstümüzü aldık, yan tarafa değil, hemen bakın bir tane zincir atlıyorum. Hemen onun yan kısmına. Şöyle hemen ikili bir trabzan. Bir zincir, tığ üstü aldım. Aynı yere hanımlar ikili bir trabzan daha yapıyorum. Bakın şöyle ikinci V'mi yaptım. Tığ üstü aldım, bir zincir atladım. Diğer zincirin içerisine geldim. İkili trabzanımı yapıyorum. Tekrar tığ üstü aldım. Pardon, bir zincir çektim araya. Aynı yere diğer ikili trabzanımı yapıyorum. Yani ben bakın şöyle bir düz, bir ters, bir düz, bir ters şeklinde şöyle V'ler oluşturuyorum. Sıra sonuna kadar bunu tamamlayacağım ve hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar, şöyle ben V'lerimi tamamladım. Sıra sonuna geldim. Tığ üstümü aldım. Şöyle bakın bir tane atlıyorum. Diğerinin içerisine kenar trabzanımı yapıyorum. Şöyle ikili bir trabzan yaptım. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çekip modelimi şöyle bakın ters çeviriyorum. Bu sıra sadece V'lerden oluşuyordu. Tığ üstümü aldım arkadaşlar. Bakın burada yine aynı V'nin içerisine tekrar V yapıyoruz. İkinci sıramız da komple V'lerden oluşacak. Bakın hemen şöyle ikinci trabzanımı yaptım. Bakın V'nin içerisine V yaptım. Tığ üstümü aldım, zincir çekmiyorum. Bakın hemen diğer V'nin içerisine geliyorum. Ve yine buraya bir adet ikili trabzan, bir zincir, aynı yere arkadaşlar ikili bir trabzan daha yapıyorum. Tığ üstümü alıyorum, zincirim yok. Yine bakın geldim. V'nin içerisine V yaptım. Bakın şöyle. Tekrar tığ üstü aldım. Diğer V'nin içerisine geldim. İkili trabzanımı yaptım. Araya bir tane zincirimi çekiyorum. Tekrar aynı yere arkadaşlar ikili trabzanımı yapıyorum. Bakın bu şekilde bu sıramızda tamamlayıp hemen gelelim arkadaşlar. Evet hanımlar, bakın şöyle sıramın sonuna kadar geldim. Bütün V'lerimi tamamladım. Tığ üstümü alıyorum ve şöyle kenarda yaptığım kenar trabzanın tepesine bu şekilde yukarıya doğru ikili bir trabzan yapıyorum. Şimdi tekrar bir, iki, üç tane zincirimi çekip modelimi ters çeviriyorum arkadaşlar. Şimdi burada biz artık modeli kurmaya başlayacağız. Ne yapacağız? Bakın tığ üstümüzü aldık arkadaşlar. Baş tarafa hiçbir şey yapmıyoruz. Trabzanlarımız zaten, bu da bizim kenar trabzanımız. Üstteki V'yi arada bırakacağız ve alttaki V'nin içerisinden giriş yapıp yukarıya doğru ikili bir trabzan yapacağız. Bakın. Arada bir tane zincirim var. Tığ üstü aldım. Tekrar aynı V'nin içerisinde, alttaki V'nin içerisine ikili bir trabzan daha yapacağım. Aslında arkadaşlar bu da bir V. Biraz daha büyük oluyor. Yani üstteki sıradan değil alttaki sıradaki V'nin içerisinden tekrar yukarıya doğru bir V yapmış oluyoruz. Bakın tığ üstü aldım. Arada zincirim yok. Diğer V'lere geliyorum. Üsttekini bırakıyorum. Alttakinin içerisine yine şöyle bakın ikili trabzanımı yapıyorum.
Arada bir tane zincirim var. Tekrar tığ üstü alıp aynı yere arkadaşlar ikili trabzanımı yapıyorum. Şimdi e, model biraz büyüyünce zaten anlayacaksınız, ortaya çıkacaktır. Bakın hemen diğer sıraya geçtim. Alttaki V'nin içerisinden giriş yaptım. Yukarıya doğru ikili bir trabzan oluşturdum. Tekrar bir zincir çektim. Tığ üstü alıp aynı yere yine bir tane ikili trabzan yapıp buraya böyle bir V oluşturdum. Tığ üstümü alıyorum. Diğerine geliyorum. Tekrar bakın ikili trabzan yapıyorum. Arada bir zincirim var. Tığ üstü aldım. Aynı noktaya yine ikili trabzan yapıyorum. Bu sıramız arkadaşlar komple bu şekilde sıra sonuna kadar bakın devam ediyor. Şöyle hemen ikili trabzanımı yapıyorum. Bir zincirimi çekiyorum. Tekrar aynı noktaya ikili trabzan. Bakın bu şekilde devam edip hemen geri gelelim. Evet hanımlar, sıra sonuna kadar geldim. Hemen şöyle bakın kenar trabzanım vardı. Şöyle üzerine köşesine batıyorum ve yukarıya doğru ikili bir trabzan yapıyorum. Tekrar yapalım. Şöyle evet. Kenar trabzanımızı da oluşturduk. Tekrar üç tane zincir çekiyorum ve bakın modelimi ters çeviriyorum. Evet arkadaşlar bakın modelim artık üst sıralara gittiğimizde kendini daha net gösterecektir. Şimdi tığ üstümü aldım. Bakın yaptığımız bu uzunca olan V vardı. Tekrar böyle ilkinin içerisine giriyorum. İkili trabzan. Bakın bir zincir tığ üstü aldım. Artık modelim tekrara düştü arkadaşlar. Yani V'lerden oluşuyor sadece modelim. Bakın hemen diğerinin içerisine geldim. İkili trabzan, bir zincir, tekrar aynı yere ikili trabzan ve bir V oluşturdum. Tığ üstü aldım, diğerine geldim. İkili trabzanımı yaptım. Zincirimi çektim. Tekrar aynı yere diğer ikili trabzanımı yaptım. Tığ üstü aldım. Bakın geldim. Bir zincir. Yine aynı yere ikili trabzanımı yaptım ve bakın V oluşturdum arkadaşlar. Şimdi burayı tamamlayalım. Bir üst sırada yine sizlere göstereceğim nasıl devam edeceğimizi.
Evet arkadaşlar, bakın şimdi şöyle V'lerimi tamamladım ve üç zincir çekip üst sıraya geçiş yaptım. Şimdi tığ üstüme alıyorum. Bakın burada yine en son çektiğim V'ler var. Bunlara herhangi bir işlem yapmıyorum. Bakın alttaki V'den devam edeceğim. Bakın sıra başına zaten dokunmuyorum. Alttaki V'den devam ediyorum. Yine ikili bir trabzan yapıyorum uzunca. Araya bir zincir, tekrar aynı yere ikili trabzan. Burası modelimin arka yüzü oluyor arkadaşlar. Böyle biraz bozuk gibi gözüküyor ama aslında ön kısımdan modelim kendisini çok güzel gösterecek. Bakın şöyle ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Tığ üstüme aldım. Yine aynı yere ikili trabzan yapıyorum. Bakın şöyle uzunca bir V oluştu. Şöyle bir tane daha göstereyim. Bakın ikili trabzan, bir zincir, tekrar aynı yere şöyle ikili bir trabzan daha yapıyorum. Evet hanımlar. Arkasını çevirelim. Bakın şöyle modelin biraz kendisini iyice gösterdi. Ben şimdi daha öncesinde daha büyük bir parçada sizler için çalıştım hanımlar. Bakın şöyle modelim çok güzel duran bir model arkadaşlar. Şöyle yelekte, hırkada, dilerseniz şallarda, dilerseniz atkılarda, yani bebek battaniyelerinde, yetişkin bluzlarında yapabileceğiniz çok güzel bir model. Çok da kolay. Yeni başlayan arkadaşlarım da yapabilecekleri harika bir model. Burası ters yüzü. Burası şöyle düz yüzü arkadaşlar. Ve gerçekten esnek de bir model. Hani sizleri rahatsız edecek bir model değil. Dediğim gibi her türlü iplerle dokunabilecek. Ben bebe yünü kullandım. Siz dilerseniz merserize ipler kullanabilirsiniz. Çok güzel, çok kolay, çok da böyle çıtı pıtı gösterişli duran bir model. Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin diliyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz eğer hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Yorumlar kısmına küçük bir kalp emoji koyarsanız gerçekten çok çok mutlu olurum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın arkadaşlar.